Evet, bugün burada e, hayırseverimiz Mehmet San amcayla birlikte inşallah Erciyes Üniversitemize yeni bir meslek yüksekokulu binası kazandırmak üzere toplanmış bulundayız. E, bu bağlamda e, hayırseverimiz Mehmet amca e, Adalet Meslek Yüksekokulumuzun binasını yapacaklar. Bildiğimiz gibi Adalet Meslek Yüksekokulumuz şu anda hukuk fakültemizin içerisinde hizmet vermekte. Uzun zamandır ayrı bir bina arayışı e, içerisindeydik. E, Mehmet amcayla temasa geçtik. E, sağ olsun kendileri kabul buyurdular. E, Adalet Meslek Yüksekokulumuzu hemen hukuk fakültemizin yanına e, iki bin beş yüz metrekare miydi? Kaç metre?
Evet, evet hocam.
iki bin beş yüz metrekare kapalı alanda bir Adalet Meslek Yüksekokulu e, planı yapıyoruz. Bu bağlamda bugün protokolünü imzalayacağız. E, Allah razı olsun. Hayırlarınızı kabul etsin.
Cümlemizden efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah e, e, vatanımız, milletimiz, üniversitemiz için çok hayırlı bir e, işe vesile olur.
İnşallah.
E, hayırlı öğrenciler yetişir. Çok teşekkür ediyoruz bu katkılarınızdan dolayı Mehmet amca.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de birkaç şey söylemek isterseniz.
Allah hayırlı mübarek etsin. Ne diyeyim? Her iki tarafı da inşallah hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Emeğe geçen herkese teşekkür ederim.
Allah razı olsun Mehmet amca. Burayı imzalıyoruz.
Hocam buraya bakabilir miyiz?
Bir de şunu imzalıyoruz Mehmet amca.
Teşekkür ederim.
Evet, Allah utandırmasın.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
İnşallah vatana, millete, çocuklarımıza, gençliğimize faydalı bir Adalet Meslek Yüksekokulu olacağına ben inanıyorum.
Amin.
Tekraren çok teşekkür ederim Mehmet amcacığım.